Elektrik faturalarını gören çarpıldı. Hem haneler hem de esnaf zorda. Üstelik faturalardaki artış sadece bir haftalık ya da on günlük zammın yansıması. Elektrik Mühendisleri Odası'na göre esnafa zam, or, e, zam üst orandan yani yüzde yirmi beşten yapılıyor ve asıl Ocak ayı faturasına yansıyacak artış.
iki milyar altı yüz doksan sekiz.
Geçen ay ne kadar gelmişti?
Geçen ay bir altı yüz falandı. Bu kış günde zaten iş yok. Bu neyle ödeyeceğiz bunları böyle?
Çalışan bir buzdolabı var, bir lamba.
Kaç metrekare yer burası zaten?
on metrekare. Haftanın dört günü siftah yapmadan gidiyorum. Sabahtan beri hiç kimse gelmedi. Oturuyorum burada.
Küçük esnaf kara kara ve de karanlıkta düşünüyor. Elektriğe gelen zam bu ay kesilen faturalara kısmi yansıdı ancak o bile cep yaktı. Kimi esnaf ışıkları kapattı. Ama otuz metrekare dükkanında büfecilik yapan Bilal Şahinoğlu gibi elektriksiz iş yapamayan esnaf sadece elektrik zammı ile bile bu ay zarar etti.
Ödeyeceğiz. Borç harcayacağız, bankadan kredi alacağız, ödeyeceksin. Bunun başka şey yok. Yoksa elektriksiz dükkan çalışır mı? Her şeyden sıkıntıdayız. Allah sonumuzu hayretsin.
on metrekarelik dükkanında Muammer Bey müşteri gelmedikçe ne klimayı açıyor ne de ışıkları. Onun böyle bir lüksü var ama hemen karşısındaki kasabın böyle bir seçeneği bile yok. Çünkü işi et ve bu etlerin buzdolabında beklemesi gerekiyor.
Geçen sene bu aylarda altı yüz yedi yüz lira elektrik parası ödüyorduk.
Geçen ay iki bin elli liraydı, bu ay iki bin sekiz yüz elli lira.
sekiz yüz lira daha fazla kazandığınız oldu mu?
Tam tersi, tam tersi daha da düştü yani işler.
Soğuk zinciri olan işletmeler zorda. Küçük esnaftan biri olan berberlerde. Müşteri gelmedikçe şalteri indirerek tasarrufa gidiyor onlar da.
yüz lira, yüz elli liraydı şimdi. üç yüz otuz sekiz lira falan geldi. Bir şofben var ve zaten gündüzleri yakmamaya çalışıyoruz. Müşteri geldi mi yakıyorum ama normalde işler durgun.
Elektrikten de tasarrufa mı başladınız?
Mecburiyet karşısında.
Eğer günlük tüketiminiz beş kilowatt saatin üstüne çıkıyorsa ortalama, Ocak ayı içerisindeki o üç günlük, beş günlük, altı günlük zamlı tarife bile inanın müthiş can yakıyor. Müthiş can yakıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü beş kilowatt saat ve altındaki ortalama günlük tüketime gelen zam yüzde elli. beş kilowatt saat ve üstündeki mesken abonelerine gelen zamsa yüzde yüz yirmi beşin üzerinde neredeyse bir zam var.
Faturalarda ani artışın nedeni ise tam olarak bu. Tüketimi beş kilowatt saat üzerinde olan işletmelerin zammı yüzde yüz yirmi beş. Ama faturaya bakan hesabın içinden çıkamadı. Çünkü elektrik zammı Ocak başında geldi. Faturalara bir haftalık zam yansıdı. Aralığın son üç haftası ise eski hesaba göre yapıldı. Yani asıl cep yakacak zamlı fatura önümüzdeki ay kesilecek.
Şu anda bile o ilk haftalık fark bile müthiş can yakıyor. O yüzden siz zaten habercisiniz, bunu göreceksiniz sokaklarda. Şubat ayı, Mart ayı faturalarını ben inanın Düşünmek bile istemiyorum.
İtirazlar Elektrik Mühendisleri Odası'na da E P D K'ya da yansımaya başladı. Faturaların yeniden düzenlenmesi talep edildi. Ancak problemi büyüten asıl sorun tüketim bedeli dışında neye ne kadar ödendiğinin faturalarda yer almaması.
iki bin on altı yılına kadar bizim elektrik faturalarımızda perakende hizmet satış bedeli vardı. Dağıtım sistemi kullanım bedeli vardı. İletim sistemi kullanım bedeli vardı. Kayıp kaçak bedeli vardı. Sayaç okuma bedeli vardı.
Tüm kalemleri görüyorduk.
Bunların üzerine hesaplaması daha kolay, sadeleştiriyoruz, vatandaşa yardımcı oluyoruz diyerek bu bilgiler de gizlendi. Lokantaya gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz, adisyonu görmek istiyorsunuz değil mi? Bu sizin en doğal hakkınız. Buradaki esas problem bizden bu bilgilerin artık gizleniyor olması.